Evet, bir komando eğitimi verdik çocuğa. İsmail, Emircan Yıldız, İsmail Keşkekçioğlu ve Gökhan Cınar.
Çocuk var.
İsmail konuşma yapıyor.
Şimdi burada bir çocuk var. Komando eğitimi veriyoruz 3 yaşında.
Kaldırın çocuğu.
Deniz kalk bakalım. Kalk.
<laughs> İşte komando eğitimi bir çocuk. Komando eğitimi.
Ay.
Deniz nasıl hissediyorsun kendini? İyi miydi?
Hı hı.
Güzel koktu mu otla? Neyse, çocuğu bu kadar eğittik. O kadar komando ki hala oyun oynamak istiyor.
Ve unutmayın, mahallenin adı 600 Evler Mahallesi.
Küme evler.
Küme Evler No 10.
Tekrardan Emircan Yıldız, Komandonun ünlüsü Deniz Yıldız, İsmail Keşkekçioğlu ve Gökhan Cınar. Denizcan.